Günaydınlar dostlarım, günaydınlar. Sizlere Antalya'dan günaydın diyorum. Son izlediğiniz bavul vlogumda benimle iki gün geçirin vlogumu eğer izlediyseniz zaten biliyorsunuzdur. Kameram kaydı. Orada sizlere bahsetmiştim Antalya'ya geleceğimden. Bilmeyenler için tekrar söyleyeyim. Babam tenis oyuncusu ve sürekli turnuvaları oluyor. Bu seferki turnuvası da Antalya'da. Biz de onunla beraber geldik. Bir nevi sezonu erken açmış gibi olduk. Bu tatil ben de sizleri benimle getirmeye karar verdim. Böyle bir günde vloglayayım dedim. Bugün üçüncü gün mü Berra? Dördüncü gün mü? Ay, resmen dördüncü gün şu an. Az zaman kaldı. O beni birazcık üzdü. Neyse, şu an günler güzel geçiyor. Sabahları yürüyüşe çıkıyoruz annemle. Burasının doğayla çok iç içe olmasını ben çok seviyorum. Buraya ikinci veya üçüncü gelişim sanırım. Covid önlemleri çok güzel. Her restorana girerken size maske veriliyor. Zaten bütün restoranlar açık alanda, sadece açık büfeye girerken maskenizi takmanız ve kapalı alana girmeniz gerekiyor. Onun haricinde üç dört tane havuz olduğu için fazla mikrop olayı veya herkesin bir tarafa üşüşme olayı olmadığı için az kalabalık oluyor. Bizim geldiğimiz ilk gün neredeyse otel boş diyebilirim. Ama tenis turnuvası başladığı için tüm tenisçiler bir an akın etti ve beş yüz tane oda girişi olmuş. Ama yani bu çarşamba günü ya da yani, yani yarın veya perşembe günü Elemelerden sonra azalacakmış insan sayısı. O yüzden bu yoğunluk birazcık azalacak diye düşünüyorum. Ama zaten çoğu da tenis kortlarında ve turnuvalarda olduğu için de e, sahil kısmı, havuz başı falan yine boş oluyor. Tek akşamları kalabalık oluyor ki zaten benim de akşamları çok uykum geldiği için uyuyorum. Biliyorsunuz artık eskisi gibi değilim. Bayağı erken uyuyorum. Şu an odamın dağınıklığına bakmayın. Çünkü yeni kalktık. Ben daha yürüyüşten geldim. Berra da daha yeni kalktı. Bugün Berra yürüyüşte bize ekti. Neyse e, günlerim nasıl geçiyor? Okulum devam ediyor. üç gün kaldı dönemin bitmesine. Yani dönem bitecek ama finallerim olmaya devam edecek. Annem geldi. <laughs> De söyle geliyorum. İki dakika konuşuyorum, geliyorum. Dönem bitiyor ama finallerim başlıyor dostlarım. Neyse ki finaller başlayacak ama finallerin başlamasına daha bayağı bir var. Bugün yirmi beş Mayıs. Benim finallerim yedisinden sekiz Haziran'dan sonra başlayacak. Şu an derslerim devam ettiği için gün içerisinde odaya geliyorum. Derslerime giriyorum. Bir iki saat derslerime girdikten sonra tekrar devam ediyorum. Şimdi çok acıktım. Saat sekizi kırk dokuz geçiyor. Annemle böyle bayağı tempolu bir yürüyüş yaptık ve bayağı yorulduk. Günaydınlar şekerler. Anneciğim sabah yürüyüşü nasıldı?
Günaydın. Güzel.
Berra'nın bize ekmesi ne diyorsun?
Bak gene arkasını döndü, görüyor musun?
Bugün Berra bayağı bir atarlı dostlar. <laughs> Berra'nın en çirkef hallerine şahitlik edecek. Bir şey demedin mi Başak Hanım? Aa manyak ha bu. Ah, camış gibi yedim yine. Tuttum. Annem dedi ki buranın pişisi çok güzel. Pişi getireyim mi dedi. Getir dedim. Çok heveslendim pişi yiyeceğim diye. Annem de gitti elinde kayısı tabağıyla geldi. Dedi ki pişi kalmamış Başak. Bu bir yıkılma anıdır. İnsanlar aç gibi bütün hepsini bitirmiş. Aa Berra bugün sushi günü. Evet. Berra sushi hastası bir insan ve bugün sushi günü. Yiyecek mi?
Herhalde.
<laughs> Berra geçen sene buraya geldiğinde yine maç için babamla birlikte. Bir öğlen sushi çıkmış. Berra o zaman sushi daha ilk defa deneyecek. Akşam mı öğlen mi?
on dört ya da on altı taneymiş sushi'den ilk defa deniyor ve midesi kötü olmuş demiş herhalde, zehirlendim falan. Berra ile fotoğraf çekimlerini hallettik. Bu tatilde Berra'yla gerçekten inanılmaz fotoğraf çekildik. Berra'nın hakkından geldim. Sürekli fotoğraf çekiyoruz ama bu sefer şanslıyım çünkü Berra da çekilmek istiyor. Şimdi saat on buçuğa yaklaşıyor. Kahve içmeden birazcık havuza gireyim diyorum. Bu normalde ben yedi senedir havuza girmiyordum. Önceden kanser olduğum için havuza girmem yasaklı, klorlu su olduğu için. İlk defa bu sene girdim ve denize çok giresim gelmedi. Daha doğrusu biraz böyle soğuk burası yani anlamadığım bir şekilde. Özellikle akşamları soğuk oluyor. Antalya olduğuna bakmayın. Hatta gördüğünüz sabah yatağın üstünde iki tane battaniye vardı yünlü. Onlarla yatıyorum. Ve keşke ama daha fazla uzun kollu alsaydım diyorum. O yüzden böyle biraz estiği için de denize havuza çok fazla girmek istemiyorum. Üşüyorum yani garip bir şekilde. Şimdi Berra Hanım'ı ikna etmeye çalışıyorum. Gel havuza girelim diye. Çünkü benim bugün e, son girişim falan olabilir. Çünkü şöyle bir durum söz konusu. Regle günüm gelmiş bulunmakta yani ya bugün ya yarın. O yüzden son demlerimi harcayayım. Bir havuza denize rahatça bir gireyim diyorum. Bakalım. Karantina vloglar özlendi mi? Biraz özledim.
Aa, ben özlemedim. Benim çünkü en benim ha benim en kötü halimi çekiyordun sen.
Nasıl, nasıl özledin anne? Evdeyiz. Sen hep kötüsün. Oyuna bakacağım. Oturuyormuş gibi yap o zaman. Çöm. Şu. Tamam.
Oldu mu?
Evet. Öyle oturuyor.
Berra o kadar soğuk değil. Ben direkt atlarım bu arada.
Atla o zaman.
Ha, atlarım. Hadi.
Her yere.
Takla attı mı?
Oradan giderken gördüm. Girmem ve çıkmam toplam altı dakikayı buldu. Çok soğuk. Dostlarım, gün geçmiyor ki okul bitsin, dersler bitsin. Odaya geldim dersime girmeye, birkaç ödevimi teslim etmeye. Onları halledeceğim. Birkaç tane hard diski boşaltacağım. Ardından belki Berra'nla der, Berra'nın saat birde özel ders var. Berra ona girecek. Eğer hani olursa, vakit kalırsa belki Aquapark'a gidebiliriz. Geldiğimizden beri hiç gitmedik. Berra bayağı hevesli. Gidersek belki öyle gidebiliriz diye düşünüyorum. Ama onun haricinde bugün ben de böyle bir İnanılmaz yorgunluk var. Sanki böyle sanki tatile gelmemişim de yorulmuşum, bitmişim gibi bir hissiyat var. Tabii kahvaltıdan aldığım kuru eriklerle güne devam.
Uh, these all these activities all build a traffic for your website and your own. E, mutlaka buradan bir ya da ikisini birlikte bir arada e, kullanmamız gerekir başarılı olabilmemiz.
Online derse girdim. Ojelerimi yeniledim. Çünkü iki gündür, iki üç gündür direkt sadece havuza girdiğim için klorlu su beyaz ojelerimi sapsarı yaptı ve tırnak etlerimin kenarları, yani direkt maniküre ihtiyacım vardı. O yüzden yanıma da almıştım bakım malzemelerini. Hazır vaktim varken onu yapayım dedim. Şu an dersteyim. Dinliyorum. Ödev teslimimi gerçekleştirdim. Finalde çıkacak konuların şeyini hallettim. Son olarak bir iki tane halletmem gereken bir şey var. Çünkü saat ikide Berra odaya gelecek. Berra'nın dersi olacak. Odayı Berra'ya bırakmam lazım. Şu an bizim günlerimiz bu şekilde işliyor. Ben odaya geliyorum, kendi dersime giriyorum, işlerimi hallediyorum. Sonra çıkıyorum. Daha sonra Berra geliyor. Berra işlerini hallediyor falan derken böyle değişik bir gün oluyor. Annemler şu an yemekteler. Ben çok acıkmamıştım. Normalde hep öğlen yemeğine gidiyordum ama baktım dolabımıza meyve deposu yapmıştım. Sabah kahvaltısında meyve alıp yiyemediklerimi peçeteye serip ya çantaya atıyorum ya da odadaki buzdolabına koyuyordum. Bir elma yedim. Biraz çerezim vardı. Çerez atıştırdım. Kuru erik vardı. beş on tane falan kuru erik yedim. Tıkadı beni zaten. Belki birkaç saat sonra eğer yemek bitmezse yoğurt falan yerim. Şimdi işler halloldu. Son birkaç şey daha halledip annemin yanına uçuyorum. Ve finito. Dersi kapattım. Yoklamayı aldım. İşlerimi de hallettim. Şimdi annem yemekhanede beni bekliyormuş. Dedi ki gel beraber yoğurt yiyelim. Pek aç değilim ama neyse gideyim bir yanına. Berra Hanım geldi şimdi. O da derse girecek. Berra kaçta dersin? on dakikan var değil mi? Beni özledin mi? Doğru söyle.
Hayır.
Yaklaşık bir iki...
Hiç özlemedim.
Ne?
Hiç. Yokluğunu bile hissetmedim.
Seni öldürürüm.
<laughs> Annem şey dedi, Başak odadaydı. Aa dedim, anlamadım tabii. <laughs> Gel öpeyim. İzin veriyor musun?
Öp. Öp. Tamam yapma yeter. Berra tamam. Berra Hanım'ın ısrarı üzerine Aquapark'a gidiyoruz. Ben yaklaşık sekiz senedir falan havuza girmediğim için Aquapark'a da hiç gitmemiştim. Böyle sekiz dokuz sene falan oldu. Bilmiyorum bakalım. Kızlar.
Babacığım yüzüyle <laughs> teninin rengindeki farka bakın. <laughs> Şimdi saat babamın maçını izleme saati. Babam şimdi maça girecek. Onu oturup bayağı bir izleyeceğiz. Geçen gün double maçını alamamıştı babam. Ona birazcık üzülmüştü. Şimdi bakalım bugünkü maçı umarım alır. Şimdi biz de onu izlemeye gidiyoruz. Ay, babamın maçı bitti. Şimdi odaya geldik, çok yoruldum. Güneşin alnında izlemek çok yorucu. Hele yani oynayanları düşünemiyorum çünkü tam güneş tepenizdeyken oynuyorsunuz. Saat şu an altı neredeyse. Berra daha gelmedi. Onlar Aquapark'ta biraz daha kayacağız da kayacağız dediler. Berra gelene kadar duşumu alayım. Daha sonra giyinip hazırlanacağım. Böyle günlerdir her gün fotoğraf falan çekmeye çalışıyordum. Bugün böyle relax, beyaz bir tişört, üstüne altına bir tane kot etek, sandalet falan geçirip direkt çıkmak istiyorum. Böyle aşırı rahat ve relax olsun istiyorum. Böyle aşırı böyle bir dinlengin modundayım ama ben niye güneş gözlüğü duruyorum? Çünkü normal gözlüğüm yok. İşte böyle çok dinlengin bir modundayım. Neyse duş alayım, kendime gelirim diye düşünüyorum. Sonra yemekte görüşürüz. Kot etek giyeceğim demiştim. Bir değişiklik yaptım ve bugün kırmızı giydim. Dün, çünkü dün de kısa kollu giymiştim ve kısa kollu giyesim gelmedi. Ne yapıyorsun?
Ayağımı yine vurdum.
Sen salak mısın? Ben kot etek giyecektim, vazgeçtim çünkü dün kısa kollu giymiştim. Berra kot etek <laughs> giydi benim yerime. Ben de renkli bir etek giydim. Yarın yine şort giyerim. Hep böyle şort etek, şort etek ya da şort etek elbise. Yani bir gün birini giysem bir gün diğerini giymeye çalışıyorum. Put gibi durma. <laughs> Şimdi makyaj saatimiz başlıyor. Birazcık geç olmak üzere bugün birazcık erken çıkıp fotoğraf çekelim diyoruz. Saçlarımı salık bırakacağım. Berra'nın sevdiği bir model var. Onu yapacağım.
Hazırlanmadan önceki halime bakar mısın?
Tamam, şimdi before after yapacağım. Bu before. Hadi şimdi after için birazdan geliyoruz.
Oh baby. Sana rezil olmayacaksın.
Berra. Allah'ım yarabbim ya. Sen beni bazen katil yapacaksın biliyorsun değil mi? Hadi başla makyaja. Sen en ağır vasıta hazırlanan insansın.
En ağır vasıta derken.
Evet. Sen kaşınıyorsun ha bu aralar.
Yarım saatte seni bekledim. Annemin yanında oturdum, böyle bir şey yedim, durdum.
O, o gün değil, o sonraki gündü. Bayılacak gibi olduğum gündü. Gittim, tuzlu bir şey var mı dedim. Baş, şey, çok başım dönüyordu.
Berra bizde var da çerez var dolapta.
Görmedim. Annem dedi haşhaş mıydı? Neydi? Ondan vardı. Ay bir güzeldi yedim. Çok az, çok az fazla demedim. Şu kadar falandı da yani.
Ben diyorum bu niye geç kaldı?
Ya o yüzden de annemin kombinini falan da baktık da.
Bana eyeliner mi çeksen?
Her gün aynısını diyorsun ama hepsini. Ay gerek yok, ay gerek yok yapıyorsun.
Çeker misin?
Çok sıcak. Şey yapacağım bugün.
Hayır bak ben eyeliner süreyim mi şimdi sürmeyeyim mi?
Sürme.
Çekmek istemediği için söylüyorsun Berra.
Ama çok da yakışmaz. Bir dakika dur.
Maymun olmaya karar verdim.
<laughs> Ama gülmemek için kendimi tutuyordum. Sussana be. <laughs> Bak şimdi küfür ettireceğim bana ya. Çok sıcak.
Şurayı kapladın.
E ne yapayım? Eyeliner çekiyorum abla.
Sus kız.
Ve bitirdik. Bak bakalım before after'dan sonra. Hu hu Berra Hanım. Ben bir şey yapmadım. <laughs> Bir tek makyaj yaptım. Saçlarımı böyle çocuk gibi yaptım ki Berra bunu yakışır neden bilmiyorum. Küpe taktım. Takılarımı taktım.
Hiçbir şey yapmadım diyorsun da.
Çantamı aldım. Terliklerimi de aldım ve taram. Götür, götür.
Kimin gözü? Benim.
<laughs>
Konuştun değil mi?
Namaz kılıp gelecekmiş o.
Hep benim yemeklerden çekiyorsun.
Hep yemek yiyor olabilir misin?
Kendim çektim demedim. <laughs>
Kendim diyecektim demedim diyor. Tüm akşam bu kadardı falan diyormuş. Ya akşamlar yapacak hiçbir şey yok. Yaptığımız tek şey oturmak. Sohbet ediyoruz.
Şey, sohbet et. Daha ne olsun?
Daha ne olacak ki? Bir çekirdeğimiz eksik anne.
Temiz hava. Temiz hava.
Çekirdek olsa var sen ne kadar mutlu olurdun şu an çayın yanında. Şu an başıma dünyanın en saçma şey gelmiş olabilir. Bacak bacak üstüne attığım için kan dolaşımım yavaşladı galiba ve dizimin tam altındaki ayak baldırı mı anne orası?
Yan bağlı.
Yan baldırı bildiğiniz şişti ama böyle sert bombe oluştu ve içi böyle ödemli gibi dokunamıyorum, basamadım mesela, fark etmedim başta. Dedim herhalde damar yolum falan patladı zannettim ben. Hani ne bileyim olabilir yani. Bir yürüyerek geliyorum.
Her zamanki panik Başak.
<laughs> Yürüyerek dizimin yani dizimin altında şöyle bombe var kocaman. Nasıl korkmayayım ben bundan?
Berra. Yarın sabah bizimle yürüyüşe gelecek misin?
Bunu ancak Allah bilir.
Kesin sabah şey yapacaksın. Abla ben gelmesem olur mu? Diyeceksin. Ay çok karanlık oldu burası, korktum. Dostlar, geceyi burada sonlandırıyorum. Bu ayağımın altında olan kısım sanırım laktik asit toplanması olabilir mi spordan? Babam öyle söyledi. Bayağı bir buz yaptım. Bayağı bir tuttum. İndi ama hala böyle bir şişlik var. Yani bildiğiniz orası davul gibi. Zaten fotoğrafını da koydum. Aşırı garip bir şey oldu. Yani neden olduğunu anlamadım. Neden olduğunu bilen varsa yazsın. Çünkü inanılmaz korktum. <sighs> Büyük ihtimalle e, bu vlogu burada bitireceğim. Bir günlük bir vlog çekmek istedim. Çünkü hem böyle kendimi çok kasmak istemedim tatildeyken, hem de böyle zorlama olarak vlogu uzatmak istemedim. Yine buradayken ekstra bir video daha çekmeyi planlıyorum. Eğer bir aksi çıkmazsa onu çekeceğim. Ama genel olarak bu şekildeydi. Umarım severek izlemişsinizdir. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.